Antalya'dan, mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizinle öyle güzel bir helva yapacağız ki bal kabağıyla ve peynirle yapılan muhteşem bir helva oluyor. Beni nereden izliyorsanız yorumlara yazarsanız ben de Antalya'dan size selamlarımı, sevgilerimi gönderebilirim. Sözü uzatmayacağım. Hemen tarifimize geçelim. Kabaklarımızı tenceremize aldım. Bir bardak şekerini koydum. Şimdi ben çok şekerli sevmiyorum. O yüzden bir bardak şeker benim için kabağında tatlısıyla tam oluyor. Siz eğer çok şekerli seviyor iseniz bir buçuk yapabilirsiniz veya bir çeyrek daha koyabilirsiniz. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Yarım su bardağı daha ilave ediyorum ve hemen kapağını kapatıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Şöyle köpürmeye başladı, zaten bu oldu demektir. Ne kadar zaman oldu? on beş dakika, yirmi dakika falan oldu. Şimdi blenderla güzelce çekeceğim. Püre haline getireceğim. Bakın şöyle pürüzsüz bir püre elde ettim. Şimdi geçelim irmiğini kavurmaya. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı çam fıstığı atıp birazcık kavuracağız. Tam bu durumda bir buçuk su bardağı irmiği atıyoruz ve irmiğimizi kavurmaya başlıyoruz. Ve hemen irmikle beraber de şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımızı atıyoruz. Tereyağlarımız erimeye başladı. Neden tereyağını ilk önce atmadım? Çünkü tereyağının yanmasını istemediğim için şöyle altını bir tık da kısıyorum. Şöyle pembeleşinceye kadar irmiğimizi kavuruyoruz. Bir taraftan da suyumu kaynatıyorum. Çünkü biraz da kaynar su ilave edeceğiz. Peki sizin en favori tatlınız hangisi? Benim en sevdiğim tatlı bir numarada kesinlikle ve kesinlikle sütlaç var. Sütlaça bayılıyorum. Bu kavrulurken bu arada abone olursanız, bir dahaki video için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hafiften pembeleşmeye başladı zaten gördüğünüz gibi. Neredeyse oldu sayılır. Çok da kızarmasını istemiyoruz çünkü. Aynen bu şekilde altın gibi olacak. Çok da güzel gözüküyor şu anda. Bu etapta altını iyice kıstım. Tatlımı içine döküyorum. Burayı tekrar sıyıracağım. Hemen burayı bir karıştırmam gerekiyor. Of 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 çok güzel kokuyor. Altını oldukça kıstım. Tenceremin içine kaynar bir bardak daha su aldım. Kaynar su döktüm. Bir çay bardağı. Tam şu anda da kabak mevsimi, bal kabağı mevsimi. Tam mevsiminde çok da kolay, çok da lezzetli bir tatlı oluyor. iki üç dakika pişirmemiz yeterli olacak. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ben ama peynirli yapacağım. Peynirli efsane güzel oluyor. Şimdi suyunu çekti. Gördüğünüz gibi birkaç dakika pişirdik. Peynirimizi ilave ediyorum. Künefe peyniridir peynirim. Tuzsuz eritme bir peynir olduktan sonra hangisi olduğu önemli değil.
Yapışmasın diye bir tık daha şöyle bir kaşık daha su koymak istiyorum. Yemek kaşığı. Erimeye başladı peynirlerimiz. Tam bu etapta kapağını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. En son karıştırıp servise hazırlayacağım. Şöyle güzel bir de sunum yapalım. Bunun içine dondurma da koyabilirsiniz arzu ederseniz. Çok da güzel olur. Üzerine şöyle bir Antep fıstığı. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Nefis gözükmüyor mu? Hmm, gerçekten çok güzel. Hmm. Bal kabağı, irmik, bütün tatları alıyorsunuz. Bütün lezzetleri alıyorsunuz. İnanılmaz bir tatlı. Kesinlikle denemenizi isterim. Denedikten sonra da özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Herkesi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetli günler diliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.